Yarıyor mu?
Ya ben
Allah chat'e yazdı abi Minecraft oynuyorum çok iyi oyun diye.
Ben yüz alıyordum, yüz on alıyorum artık.
Yeterli.
Tamam bir, bir çıtır bakıyorum o zaman. Dur.
Selamlar.
Selamlar.
Sevgili arkadaşlar.
on dakika falan zaten.
Sen Orospu çocuğu uçan yarak yazıyorsun.
Videoya geldiniz. Bu videoyu izledikten sonra oyunum açılmıyor, kasıyor, düşük F P S veriyor, konsol açılmıyor, beta düşmedi, işte ayarları nasıl yapacağız gibi bütün problem.
İyi dinleyin ha, bak bilgisayarınız F P S falan sıkıntı diyordunuz geçen. Dinleyin, izleyin.
Bak sen de dinle oğlum, beta düşmedi falan diyor.
Hızlıca özele bak.
üç gündür onar saat canlı yayın yapıyorum. Oradan izleyicilerden gelen bütün feedbackleri ve problemleri topladık. Üzerine Instagram'dan, Twitter'dan da sorunları topladım. Hepsini tek videoda ekibimizle beraber yaptığımız araştırmayla çözeceğiz. Her şeyin tam çalışması için videoyu baştan sona izleyip bütün adımları uygulamayı unutmayın.
Tamam abi.
Bir de arkadaşlar like atarsanız algoritma bütün Türkiye'ye öneriyor bütün oyunculara videoyu. Hem ben motive alıyorum hem millet faydalanmış oluyor.
İyisin, İyisin.
Haydi başlayalım. C S iki geldi. Çok da güzel geldi. İşte yeni skinler, görünümleri, haritalar, suyun mekanikleri, herkes bayıldı ama çok da büyük bir problemle beraber geldi.
Bilgisayar yok. Amına koyayım, Unlost ona ne yapsın o zaman bilgisayar yoksa? Bu senin problemin.
O zaman Unlost bilgisayar.
Bilgisayar yok diyor bir de bize kızıyor amına koyayım.
Tam bilgisayarı da sen ver Eray.
Allah Allah. Ya da bir hafta sonra benim bilgisayar hediyesine katılırsın, çıkarsa çıkar.
Yeah.
Oyunda çok ciddi bir optimizasyon problemi var. Ya birçok oyuncu C S G O'da aldığının yarısından daha az F P S alıyor. Bugün bu derdi öncelikle çözmeye uğraşacağız ki oyunu oynayabilirsiniz. Unlost bilgisayar hızlandırmayı ülkede bilmeyen kalmadı. Onu uygulayacağız ama tek tek her şeyi göstermeyeceğim. Sadece ne kadar önemli olduğunu anlamanız için iki tane adım uygulayacağım ve ne hale geldiğine bakacağız. Görüntü kaydımız açık. Bakın Nvidia paneline geldim. Buradan
Ahmet mikrofonu kapatır mısın?
Ahmet'im, Senden ses geliyor.
Yok abi benden gelemez, çocukların hepsi uyuyor amına koyayım. Yine de kapatayım.
Sen yine de aynen.
Ahmet senden geliyor. Gördüm yani, onu yakalamaya çalışıyorum sabahtan beri.
Aa kamera.
Performansı alıyorum kaliteden. Güç seçenekleri çok önemli. Daha önceki videolarda da bahsetmiştim.
Evet bak uygulayın bunları.
Buradan güç ayarlarına geliyorsunuz. Arkadaşlar güç tasarrufu modunda hele laptoplarda falan hayatta oyun oynayamazsınız. Bunu varsa nihai performans, yoksa yüksek performans alıyorsunuz.
Tamam.
Plan ayarlarına geliyorsunuz.
Tamam.
Gelişmişe geliyorsunuz.
Tamam.
Buradan işlemciye, soğutma ilkesine baktığınızda
Emir ben yapayım mı?
Ben yaptım. Bence sen de yap.
Güç seçenekleri çok önemli. Daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Başlata güç yazıyorsunuz. Buradan güç ayarlarına Arkadaşlar güç tasarrufu modunda hele laptoplarda falan hayatta oyun oynayamazsınız.
Abi onu niye açtırdın ki?
Kanka direkt kısa
Bunu varsa nihai performans, yoksa yüksek performans alıyorsunuz.
ben, Ben yok abi.
Lan sende niye nihai yok lan ezik.
Windows on bir değil ya, ondan mı acaba?
Yüksek performans mı kalsın o zaman bu?
Yo, Windows yüksek performans kalsın, evet.
Geliyorsunuz. Gelişmişe geliyorsunuz. Buradan işlemciye soğutma ilkesine baktığınızda etkin oluyor. Edilgen olmaması lazım. Şimdi bunu yaptım. Kapattım. Bunu da yaptım. Kapattım. Bakın arkadaşlar, F P S direkt toparladı. İki tane ayarla yüz kırk dörde şu an sabitlendi. Şu an oyunun verdiği H D ayarlarla oynuyoruz. Bu yüz kırk dört de dikey zamanlamadan dolayı böyle.
Tamam, yaptık evet.
Şimdi de onu çok hızlı arttıralım. Ya bu işi toparlayacağız. Akar oynar hale getireceğim ben bu oyunu sizin için. Bu arada beta'da olduğunu unutmayın oyunun. Yani bir gelen...
La sığır Emir, sen bunu niye yaptın? Senin bilgisayarın iyi zaten, adam bilgisayarı düşük olanlar için söylüyor bunu. Sen
Amına koyayım, fazla F P S'ten ne olacak salak?
Sen amok musun oğlum?
Doğru, göz mü Göz mü çıkartır?
Fazla F P S göz çıkarmaz ya.
Bilgisayarınız, bilgisayarınız ölsün de göreyim ben sizi.
Çok büyük F P S artışı da bekleniyor şu anda bütün dünyadaki oyuncular tarafından. Daha önce olmuştu. C S iki geldiğinde C S G O'nun yarısı kadar F P S veriyordu. Bir güncelleme geldi, birebir aynı oldu. Burada da öyle bir güncelleme gelecek. Bu videodan sonraki halinde de artacak yani F P S'iniz. Hiç üzülmeyin.
Tamam
Halledeceğiz. Abi. Tekrar hatırlatıyorum. Bütün adımları eksiksiz uygulamanız çok önemli.
Halledeceğiz.
Unlost F P S P C hızlandırmayı yapın öncesinde, bu video öncesinde. Şimdi oyun görüntü ayarlarına geliyoruz arkadaşlar. Akıcı oyun için burası çok önemli.
Eray buraya
Eray açıp yapsana.
Buradan gelişmiş görüntüye geleceğiz. Bakın oyun
Eray yapsana hadi, aç şey yapalım beraber.
<laughs>
Siz bu şakaya hazırlandınız mı kanka? Ben anlamadım.
Evet. Evet.
Aptal mısınız siz?
<laughs> Oğlum çok eğlenceli lan.
Allah Allah.
zaten bir kere kafadan pencereli geliyor. Hiçbir oyunu pencereli oynamayın. Pencereli tam ekranda oynamayın. Tam ekran yapacaksınız.
Niye mesela?
Monitörünüzün hertzini buradan seçeceksiniz. Esat'ın yüz kırk dört şu anda. Ben onu seçtim. Gelişmiş görüntü ayarlarına geldik.
Çünkü ayarlar.
Burada kafalar çok karışıyor. Şimdi bunu çok detaylı bir şekilde anlatacağım size. Şimdi herkesin bilgisayarı ve donanımları farklı olduğu için bu ayarların bazılarını kendiniz belirleyeceksiniz.
Evet abi. Evet.
Arkadaşlar ilk ayarımız oyuncu kontrastını arttır. Bu ne demek? Siyah bir zeminde mesela ben çok daha parlak gözükebiliyorum demek. Ancient gibi yemyeşil haritalarda yeşil model giyen bir oyuncuyu görmek çok zor. Bunu açarsanız görebiliyorsunuz. Ama bu şu anlama geliyor.
Tamam abi.
İşlemcini çok kullanacağım kardeşim, oyuncuları parlatacağım diye diyor. Yani düşük F P S alıyorsanız bunu devre dışı yapmanız lazım. İdare edecek kadar F P S'iniz veya yüksek F P S'iniz varsa bunu açmanız lazım ki oyunu da, oyuncuları daha iyi görün, rakipleri daha güzel vurun. Ben burada devre dışı yapacağım. Dikey eşitleme oyuncunun en büyük düşmanlarından bir tanesi arkadaşlar.
Ben oyuna girdim yapayım.
Ben de.
Bazen konforlu oyun sağlar çok iyi sistemlerde ama dikey eşitleme etkinken monitörünüzün hertzine F P S'inizi sabitler.
Herkes biliyor, yapıyor yapıyor ben de yapıyorum.
Bir yırtılma olmasın diye ekranda. Mesela biz yüz kırk dörde kadar çıkartabilmiştik. Dikey etkin olduğu için. Bunu devre dışı yapıyorum şu anda. Mesela direkt bir uygula deyip oyuna gireceğim şu
Bu dikey eşitleme benim altmış F P S almamı sa- şey yapan mı olay mı bu? G T A'da.
Sabitliyor kanka F P S'ini. O yüzden.
Ben bunun amına koyayım. Bu var ya bak, şunca zamandır bilgisayar kullanıyorum.
Ben de.
Ben daha bunun bir sike aradığını görmedim. Sürekli olarak evet, bak sürekli evet veya hayır olarak e, kullanılma seçenekleri veriyorlar.
Bir kere açtım hatırlamıyorum.
Ben ben de sürekli hayır.
Doğru.
Peki bir şey diyeceğim. Senin G T A'daki yırtılmanı etki etmiyor mu?
Koymayın şunu ya. Yırtılmama etki e, ediyor.
Çünkü bu yırtılma için.
Yırtılıp parçalayayım.
Benim ama kendim etki olmuyor ki, yayına öyle gidiyor.
anda. Uygula demeye gerek yok bile hatta, değil mi?
He.
Kapat.
Bakın gördüğünüz gibi şu anda yüz kırk dörtten iki yüz, üç yüz, üç yüz ellilere çıktı
Ben yüz yirmi hertz oynuyormuşum ananı sikeyim.
O ne oğlum?
arkadaşlar. Aynı yere biz ilk oyunun başında başladığımız o düşük güç
O ne abi? Üçer üçer katlıyorsun F P S'i.
Ben yaptım, on F P S düştü.
performansında pili az kullandığı yerde burada elli ile yüz kırk dört arası veriyordu. Şu anda
Ulan bizim chat'tekilerin dur bilgisayarı yakacaktı. Dur bakalım hayırlısı.
üç yüz kırk üç, üç yüz kırk dört falan veriyor.
Ben göreceğim Ütopya'da sonra yarın.
Daha da gezeriz, deneriz. Bu arada oyunda botlar yok şu anda. Ya botları da ekleyince bu iyice azalacak. Botlar da işlemci kullandığı için. Devam edelim. Keskinliği yumuşatma modu. Yine ekran kartının en büyük düşmanlarından bir tanesi. Bu piksel piksel gözüken her şeyi çok görsel olarak güzel hale getiriyor ama ekran kartını çok yoruyor. Şimdi sekiz x'te mesela dünyanın en iyi oyuncularından biri Simple burayı sekiz x kullanıyor. Bütün detayları görebilmek için. Ama birçok araştırmamıza göre
Vay enayi.
Ben de sekiz x yaptım.
Reddit'teki arkadaşlar M S A bug'lı C M A yapın diyorlar. Buradaki ayarı şu anda. Zaten buradan çok güzel bir özellik gelmiş. Artık benimle dalga geçemeyeceksiniz.
C M yap.
Bilgisayarımı işte Minecraft'a çevirdiniz diye.
Nice.
Bakın gördüğünüz gibi gayet H D gözüküyor şu anda.
<laughs>
Çok F P S istiyorsanız bunu yok yapacaksınız. Yok haline de şöyle bakalım. Scroll'la zoom da atabiliyorsunuz.
Abi sen onu demeyecektin ama ya.
Abimizin gözünün içindeki benekler bile şu anda gözüküyor. Devam. Evrensel gölge kalitesi çok önemli oyun oynarken. Yani rakibin gölgesini görmek, işte oraya hazırlanmak, cross'u oraya koymak, refleksleri hazır hale getirmek. Ama tabii F P S düşmanı gene. Arkadaşlar yüksekte böyle gözüküyor.
Oğlum demek ki ee, insanın iyi bilgisayar olması oyuncunun etkiliyormuş. Biz de her zaman laf atıyorduk ya. Ya beyler bununla ne alakası var? Bilgisayarı iyi olan kötü olanla filan.
Düşün sen öyle bir.
Adamlar haklıymış demek ki lan. Biz bunca zamandır boşuna o adamlara laf atıyormuşuz. Vay be.
Ha.
Vay be. Vay be.
Neler var ya.
Vay be.
Real time anlık olarak ağacın yapraklarının
Doğru
Zaten ben ne bileyim oğlum.
dalgalanmasını görebiliyoruz şu
Ben hep bize laf atıyorlar zannediyordum.
anda. Ortada gene real time ama düşük yaparsanız gözükmüyor. Blur bir şey gözüküyor.
Al hadi.
Bu şu anlama geliyor. Mesela Dust iki short'tan C T'ye bir adam baktığı zaman normalde gölgesi gözüküyordu onun. Gölgeyi geç görebilirsiniz. Adam atlayıp sizi vurabilir. Yine F P S ile alakalı. F P S'i arttırmak istiyorsanız yok. Kapalı, düşük. Çok iyi F P S alıyorsanız da yüksek yapabilirsiniz. Çok yükseğe burada gerek yok. Model doku detayı tek bilmeniz gereken texture ile alakalı bir şey. Yani arka plandaki o duvarlar, kaplamalar düştükçe F P S dostu, arttıkça F P S düşmanı arkadaşlar.
Abi oyun bak yine Minecraft'a doğru gidiyor ha.
Bunları tek tek bu ekrandan deneyebiliyorsunuz dediğim gibi. Sonra gelip bana flame blame atmasın kimse. Oyun Minecraft gibi oldu diye.
Ben sana diyor.
Onun da ayarı var.
Salak. Direkt cevap verdi. Direkt cevap verdi.
Bundan da bahsedeceğim. Shader ve parçacık detayı çok önemli. Rakipleri görebilmek, oyunu iyi oynayabilmek adına çok önemli. Arkadaşlar zaten burada bir örnekleme ekranımız var anlık.
Yine bak bir olay yaşayacağız ya.
Bakın yüksekten düşüyor alıyorum ikisinde. Dikkatli bakın. Dumanın olduğu yere bakın. Arkadaşlar parçacığın gölgesi olmadığı için bakın duman daha saydam gözüküyor.
Ananı sik.
Dumanın arkasını görebiliyoruz. Aynı zamanda mesela smoke attık. Smoke'tan bir
Abi o zaman F P S için değil, taktiksel bir aslında.
O zaman düşürdüm ben bunu.
Düşürmemiz lazım bak.
Hangi parçacık detayı mı?
Bilgilendirici.
Hangisiydi lan?
Shader, shader, shader.
Shader, shader.
Çıkıyor. Normalde çıkarken önünde gölgelerle çıkıyor.
Ama bu düşük olunca skinler kötü gözükmüyor mu?
Bazen smoke'un önündeyken adamın
Skinler kötü mü gözüküyor?
Galiba öyle. Ben de yüksekte
Ha, ben sikerim o zaman, yapmam o kanka. Benim skinlerim daha önemli. Adam
Parçacık diyorlar. Parçacıkmış.
Parçacıkmış oğlum.
Ayağı çıkmışken ayağı gözükmüyor. Bunların da önüne geçiyor. Aynı zamanda kendisi F P S dostudur. Özellikle böyle bir broken optimizasyonu bozuk yeni çıkmış beta oyunda bunları da düşük yapacağız bir zahmet.
Kırık.
Çevre emilimi mesela ortamda çok fazla ışık varsa aydınlatmayı ayarlıyor. Ya da bir molly geldi oraya, bir bomba geldi, bir şey geldi. Gene arkadaşlar kapalı yapabilirsiniz şimdilik. Yalnız biz kapalıyla orta arası bir fark göremedik. Bunları tek tek deniyoruz saatlerce. Oyunda hala bug'lar var. Yani buradaki ayarların hepsi de birebir uygulanmıyor henüz. Bunları da zamanla gelen güncellemeler.
Ya Burak gelip chat'e iPhone on beş yetmiş iki bin T L niye yazdın amına koyayım? Ne alaka? Burada bir F P S ayarı falan bir şey yapıyoruz burada, bir yeni oyun hazırlık mazı. Ne alaka kanka? Ne yaptın? Haberi bilgiyi aldın geldin bize mi söyledin direkt ya? Nerede çıktı haber? Dur bakayım mı?
iPhone on beş kaç?
Haber veriyor. Oğlum burası Twitter mı amına koyayım? Bu chat'la bu. Burada sohbet muhabbet bir konu üzerinde konuşuyoruz.
Beklenen fiyat oymuş Eray.
Be, amına koyayım Twitch yayınında B P T haber oldu o zaman chat.
Açıklanmamış.
Twitter haber giriyorum hemen.
Murat eyvallah dostum, çok teşekkürler. Biri geliyor yok. Ebo beş yüz K oldu. Rayne bir milyon oldu diyor. Vallahi billahi Twitter gibi kullanıyorsunuz şurayı ya. Devam.
Düzelteceklerdir. Yüksek dinamik aralık gene oyuna biz baktığımızda çok karanlık bir yerle çok aydınlık yer arasındaki dengeleri ayarlayan bir şey. Açık açık da üzerlerine yazmışlar bak, G P U yorar, F P S'i düşürür diye arkadaşlar. Yine aynı şekilde burada da yazıyor. Yüksek ayarlar arttırır ama grafik performansı gelmez diyor. Bunu da performans yapacağız bir zahmet.
Ben kalite yapacağım
Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Burası çok önemli arkadaşlar. Herkes burayı yanlış yapmış.
Neyin?
O yüzden oyun çamur olmuş. Buradan sizi kurtaracağım. Her şeyi kapattık ama Fidelix Super Resolution, süper çözünürlük arkadaşlar. Bakın devre dışında en yüksek kalitede kalmalı. Performansı alırsak ne oluyor hemen göstereyim size. Şuraya dikkatli bakın. Performansı alıyorum.
Oyun bitti.
Hoppa, oldu.
Ananı sikeyim, bu ne oğlum?
Abi dalga geçecek
on beş F P S fark ediyor arada. Bu devre dışı kalacak arkadaşlar. Bakın devre dışında mesela oyuna bir bakalım. Bu arada yaptığımız ayarlarla da dört yüz görmüyorduk değil mi?
Oha.
Yok.
dört yüz otuzlara falan çıktık. Nice. Ya olması gerektiği hale geliyor şu an o elli yüz F P S kanser şatır dolu oyundan. Ve bu arada çözünürlüğü bin dokuz yüz yirmi. Onu da değiştirmedik. Canlı canlı gösteriyorum. Fidelix'e eğer ellerseniz, hele performansı alırsanız F P S'iniz artar. Ama şuna bir bakın arkadaşlar. Bakın oyun Minecraft oldu şu anda.
C S G O oldu.
Gerçek şu an ciddi actually Minecraft oldu yani. Bunu yapmayacağız. Bıçağın ucuna bir bakın.
Oğlum gözüm bozuk gibi amına koyayım. Bu ne lan?
Ben ben bıçak dalga
Ee, ya rakipler falan uzakta inanılmaz bulanık gözükür.
Bıçak tır, tırtıklı oldu.
Bıçak evet, tır, tırtıklı mutfak bıçağı haline geldi. Fıstık gibi bıçak. Bunu arkadaşlar devre dışı yapacaksınız. En yüksek kalitede bu kalacak. O kadar da F P S çingenesi olmayacağız.
Tamam abi.
Azıcık da önemli yani kalite. Bu komple bozuyor. Diğerleri o kadar etkilemezken bu komple bozuyor. Fidelity Super Resolution hani Nvidia'nın D L S S'i var ya, F P S'i arttırıyor görüntüyü çok bozmadan. Bu da A M D'nin D L S S versiyonu. Yalnız e, F S R'ı üçü de var A M D'nin. Bu F S R bir, C S iki, F S R bir destekliyor şimdilik. Yani yeni güncellemede F S R iki gelirse eğer bunu oturur tekrar tartışırız. Çünkü bunun da normalde F P S arttırıyor.
F S R ne lan?
Ciddi oranda arttırıyor ve görüntüyü bozmuyor olması lazım.
Ben birinden bahsediyor zannettim videonun baş şey ilk baş söylediği zaman. Kafayı yedim ama.
Yeni çıktı. Daha yani driverları falan yeni yazıyor yazılımcılar. Nvidia tarafında da A M D tarafında da. F S R bu şekilde arkadaşlar. Bunu bakın devre dışı yapacaksınız. Sonra bana laf geliyor internette. Meme olduk oğlum sizin yüzünüzden. Nvidia Reflex düşük gecikme.
Yak be abi be.
Harika bir ayar normalde. Devrimsel bir teknoloji değil çıktığından beri. Çok da güzel çalışıyordu ama maalesef C S ikide arkadaşlar bu da bug'lı. Bazı bilgisayarlarda kırk ortalama F P S'e kadar düşürdüğü görülmüş. Etkinleştirildi ve yükseltildi ayarınız varsa eğer. Etkinleştirildi ve yükseltildi yerine etkin veya devre dışı öneriyorlar. Artık bu size kalmış. Lütfen siz de ayarları değiştirin. Anlık F P S göstergenizi açın ve oyunda deneyin. Ben etkin olarak bırakacağım. Gelişmiş görüntü ayarları bu kadardı şimdilik. Bu arada internette taş geçen tayfaya da selam olsun. Yani bayağı bir ayar yaptık. F P S dört yüze çıktı.
Güzel
Hala bu şekilde arkadaşlar. Çözünürlüğü henüz değiştirmedim. bin dokuz yüz yirmi halinde bu hale geldi. Şimdi herkes çözünürlüğü
Ya bir de as yazıyorlar kanka, kafayı
değiştiriyor. Buradan değiştirebilirsiniz. Ben dörde üç oynayanlar için versiyonunu da yapacağım. Aha. Mesela şimdi ben bin iki yüz seksene dokuz yüz altmış oynuyorum. En sık rastlanan hatalardan bir tanesi monitörünüzün hertzi ne olursa olsun burada altmış hertz gösteriyor. Biz bunları biraz deneme yanılmayla çözdük. Yani hepsinin çözümünü internette bulamıyoruz maalesef ama Esat, Enes ve bizim Discord ekibimiz, onlara selam olsun. Çok uğraştılar, hepsini bulduk.
Selam olsun abi.
Şimdi buradan mesela on altıya on yapıyorsun. Mesela gözüküyor şu anda. Değiştiriyorsun tekrar, sabrediyorsun. Bir kere daha girip bakacağım şimdi mesela. dörde üç yaptım. Artık çıkıyor. Az önce çıkmıyordu bak. Tamamen bug'lı bir oyun. Daha hiçbir şeyin optimizasyonunu yapmamışlar. altmış hertz problemin çözümü aslında bu Esat. Yani çözünürlüğü değiştiriyorsun. bin iki yüz seksen dokuz yüz altmış oynuyorum ben arkadaşlar. O yüzden kendi ayarlarımı gösteriyorum. Böyle yapacağım. bin dokuz yüz yirmi tavsiye
Yalnız bu oyunu on altıya dokuz oynayan var mı?
Ben.
Var mı?
Burada.
Varmış.
Ben.
Ee, var ben.
Ben hayatınızı sikeyim.
etmem kimseye.
Ama şöyle düşün, dört üçten daha fazla F P S alıyorum.
Konuşma.
Eski ekran kartlarında çözünürlüğü değiştirdiğinizde F P S çok fazla artıyor. Hatırlayın eski F P S arttırma videolarını. Sende ne vardı? iki bin seksen mi?
Evet abi.
iki bin seksende mesela ne oldu? Çok az bir artış oldu ya da aynı kaldı gibi diyebiliriz yani.
aynı gibi,
Birazcık arttı gibi geldi bana, böyle yetmişleri falan da görüyordu. üç yüz doksan dört. Ha düştü şimdi. Aynı gibi diyebiliriz. Şu an değiştirdik çözünürlüğü. Yani onlara göre yüzde iki üç falan arttı, artmadı yani.
biraz arttı, arttı.
Görüntü kalitesi de bu şekilde arkadaşlar. altmış hertz problemin çözümü bu. Gene dörde üç çözünürlüğe alışan arkadaşlar.
Abi bende ekran kartı yok, açar mı? C S G O açar. Galiba. Değil mi? İşlemci oyunuydu C S G O.
C S G O işlemci oyunu evet de yani en kötü bir bin elli olsun, ben bin elli ile
Bir açar mı bilmiyorum ama yani.
H D Graphics olsun yani.
Abi şimdi
En
için normalde yanlardan black barlar gelmesi lazım. Yani kareye yakın bir ekran olması lazım. Ama C S ikide bunun gelmediğini görüyoruz.
Açar mı?
Arkadaşlar gene başlata Nvidia ayarlarına giriyorsunuz. A M D ayarları için de ayarlar benzer. Şu an onu yani çok uzun zamandır kullanmadığım için aslında birçok videoda yok ama ayarlar benzer. Yani ufak bir araştırmayla bulabiliyorsunuz. Bakın tam ekrandan en boy oranına seçerseniz en boy oranına göre stretchliyor ve yanlardan black barlar geliyor. Black barla oynamak istiyorsanız buna evet Tam istediğiniz gibi oyunu oynayabiliyorsunuz.
Black barla oynanmaz bu oyun.
Hem F P S yükseldi hem yanlardan kapandı. Şu an gayet akıcı bir şekilde Oyun oynanabiliyor.
oynanmaz.
Devam edelim.
Oynanmaz.
Son bir yeni ayarımız kaldı şimdi. H P E T kapatacağız. Yani High Precision Event Timer.
Evet.
Bu da arka planda gene sürekli bir şeylerin saatini tutuyor ve işlemciyi yoruyor. Bunun için de arkadaşlar gene aygıt yöneticisi yazıyoruz. Yazdım. Şöyle çekeyim, orayı göremiyorum. Buradan sistem aygıtları. Buradan sistem süre ölçeri. Bunu devre dışı bırak diyorum. Ondan sonra bir tane daha vardı. Duyarlı, yüksek duyarlılıklı süre ölçeri.
Allah. Bak bu önemliymiş evet.
Onu da devre dışı bırak diyorum. Bu ikisini yaptıktan sonra C M D yazıyoruz.
Dur yapamadım, geri al.
Yönetici olarak çalıştırıyoruz.
Biraz yapamadım.
İki tane komut yazacağız buraya arkadaşlar. User Platform Clock'u buradan kaldırıyoruz bu komutla. Eleman bulunamadı diyorsa zaten kalkmış oluyor. Ben yaptım yani daha önce.
Sondaki yesini de kopyalayacaksın kanka.
Evet, elimle yazacağım. Kopyalamıyorum Evrim.
Çok havalısın.
İşlem başarıyla tamamlandı diyor. Şu an işlemcimiz daha az yorulacak. Bütün gerekli öncelikleri atadık. Şimdi oyunumuza giriyoruz arkadaşlar. Şu an gayet stabil ve güzel gözüküyor. Tam o ölçtüğümüz
Oğlum kaç F P S'le başlamıştı bu?
alana bir gidelim bakalım.
yüz.
Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. C S G O'yu oha.
yüz kırk dört.
yüz kırk dört ya.
Çok iyi.
Sabit.
C S G O'yu bir kere açtıktan sonra oyunu kapatmadan tekrar şu an okey abi, nice. Şu an çok mutluyum.
Ama şimdi şöyle, şeydi.
Olabilecek en güncel en
Heh.
F P S sabitleme olduğu için yüz kırk dörtte üç yüzde üç yüz otuzda falan başladı galiba.
Öyle mi?
F P S sabitlemeyi kapatınca.
Ha.
yeni komutlarla Esat, Enes elinize sağlık valla. Bu sizin başarınız bu arada. Ben yetişemiyorum çünkü yayınları yapmaktan. Yani Evrim yüz kırkları gördük. iki yüz üç yüz oldu. dört yüze çıktı. dört yüz yirmileri zorladık. dört yüz kırk beşte bu iş gayet yeterli. Bir de bot, bot ekleyeceğim sizin için. Dediğim gibi bunlar işlemciyi kullanıyor arkadaşlar.
Normal rekabetçiden daha
Evet, ama.
Evet, normal rekabetçide daha fazla alıyorsunuz. Benim işlemcimden veriyor botları şu anda. Gayet şu an C S ikiyi stabil bir şekilde shutter olmadan iki yüz doksan üç yüz F P S'le oynayabiliyorum. Hayırlı uğurlu olsun hepimize. Şimdi en çok sorulan sorulara döneceğiz. Konsol nereden açılıyor? Jump throw komutları neler? Vallahi elinize sağlık. Çok mutlu
Oğlum harbi C S iki C S G O oldu amına koyayım. Aa işte. Millet yani özlem özlem hani duyacak diye bence duymalarına gerek yok.
oldum lan.
Ses,
Şimdi en çok sorulan sorulardan bir tanesi jump throw. C S G O'da vardı. C S
Ha bunları biliyoruz ya.
ikide komutlar yapıyorsunuz.
Değil mi?
F olan yere de mesela farenin scroll'unu bile koyabilirsiniz.
Komut oğlum bunlar.
Hangi tuşu istiyorsanız artık.
Ben bunu bilmiyordum.
Hayır, bizi vuramayacaklar. Bunun gibi birkaç tane daha göstereyim gelin size. Mesela Mirage'da T'siniz ve e, B tarafına saldırmak istiyorsunuz.
Bu Emir abinin tek bildiği smoke galiba.
Takım arkadaşınız size bir tane smoke veriyor. İşte Toto'yu buraya dayadınız arkadaşlar.
İki smoke yan yanaymış bak.
Şunun üzerine bir tane bıraktıktan sonra hiçbir şey yapmanıza gerek yok. W bile yok. Çok basit.
Ha ben bunları lan size yayında anlattım ya bunları amına koyayım.
yani. Fareyi
Bunları biliyorsunuz.
buraya getir ve at.
Bunlar öğretildi.
Bakın mutfak tarafı. Smoke'un gittiği yeri görüyor musunuz? Ta içeriye girdi.
Komple kapanıyor. Ya harika bir kapanış.
Tamam tamam. Bunlara gerek yok ya. Unlost abimize teşekkür ederim.